Günaydın, B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuşuyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Günaydın.
Sağ olun, günaydın.
Hemen tablomuz gelsin hocam. Şöyle bir piyasaya bakalım. Aslında çok hareketli bir piyasaya sahibiz. Lira tarafından baktığımız zaman dolar on dört yirmi sekiz diyoruz ancak çok gitgeller yaşandı. Dinleyeceğim sizden on dört yirmi iki olarak şu an kayıtlarda. Euro tarafında da yine hemen hemen aynı bir e, durum söz konusu. on altı sıfır dörtten işlem görüyor. Parite bir on iki yetmiş sekiz, dolar endeksi doksan altı üç yüz yetmiş beş, A B D on yıllıkları düşmekte. bir dört yüz yirmi altı ve ons altın tarafında da ufak bir yükseliş gözüküyor. bin yedi yüz seksen sekiz dolardan işlem görüyor ons altın. Gram altınsa sekiz yüz on altı dolaylarında hemen hemen dünle aynı yerine kavuşmuş durumda. Brent petrol düne nazaran düşüşte yetmiş dört virgül elli yedi dolar olarak işlem görürken e, sterlin ise on sekiz elli yediden on sekiz yetmiş dokuza yükseldi ki e, bu da önemli. Burada böyle bir bir fark yokken neden sterlinde bu kadar bir fark var? Onu da size soracağım. BIST yüz tarafında rekorlar kırılmaya devam ediyor. iki bin sıfır otuz beşten iki bin yüz bire yükselmiş durumda. Bitcoin tarafı düşüşte hocam. Aslında dinlenme sürecinden biraz daha yoksa düşüş trendine mi girdi sorusu gündemde. Hemen dolar euro tarafıyla başlayalım. Aslında biraz önce de bahsettiğim gibi Merkez Bankası'nın müdahalesiyle tekrar on üç doksan on üç seksen seviyelerine geri çekildi. Ancak bu sabah itibarıyla tekrar on dördün üzerine attı kendisini. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Merkez Bankası müdahale ederken şöyle bir açıklama yapıyor. Sağlıksız fiyat oluşumlarını engellemek ve dalgalanmaların önüne geçmek için müdahale ediyoruz diyor. Baktığımız zaman, evet, buraya baktığımız zaman çok güzel bir görüntü görüyoruz. on dört yirmi sekiz, on dört yirmi iki, yani sabitlenmiş bir dolar gibi görüyoruz. Ama dün on üç altmış altıya kadar indi.
Öyle değil.
on dört yetmiş beşe kadar çıktı. Şu an baktığımız zaman on dört kırklara kadar çıktı sabah. Sonra tekrar on dört ona indi. Yani bu dalgalanma gerçekten korkunç boyutlara geldi. Merkez Bankası'nın müdahale ettiği söylenilen rakam da korkunç bir rakam. iki buçuk milyar dolarlık bir rakamdan bahsediliyor ki.
Ki toplamda dört buçuk milyar dolar sanırım.
Evet, yani şimdi baktığımız zaman Merkez Bankası'nın rezervleri de e, soru işaretleriyle dolu iken e, bu kadar piyasaya pompalanan dolar nereye gidiyor, kimin paraları bunlar diye de bakmamız gerekiyor. E, bunlarla ilgili Merkez Bankası'nın şeffaf açıklamalar yapıp bu soru işaretlerini ortadan kaldırması gerekiyor. Yoksa E, gerçekten e, gidişatımız iyi değil. Yani bu şekil konuşmak istemiyorum. Gerçekten ben artık güzel konuşmak istiyorum. Başarılar, başarı hikayelerinden bahsetmek istiyorum. Ama ne yazık ki elimizde bir şey gelmiyor bu konu hakkı, bu konu hakkında. Piyasada şu beklentiyi vermeye başladı artık Merkez Bankası. Dolar yine on dört elli, on dört seksen oralara doğru yürüyecek. Merkez Bankası yine müdahale edecek. on üç doksana düşürecek ve bu şekilde devam edip gidecek. Ama bu şekilde devam edip gitmez. Yani e, dolar satıyorsunuz. Sattığınız T L değil. T L olsa bile bu da kötü ama bu paranın kaynağının da açıklanması gerekiyor. Hep ihtimaller üzerine konuşuyoruz. E, umarım ki bu e, acı verici tablo bir an evvel son bulur. Yılın sonuna doğru geldikçe iyice şiddetlenmeye başladı bu dalgalanmalar ve her seferinde ciddi derecede olan e, vatandaşa oluyor diye açıklayabileceğimiz bir sürecin içerisine girdik. Sayın Nebati batarsak hep birlikte batarız tarzında bir söylemde bulundu. <clears throat> Ama ne yazık ki evet, e, ne yazık ki öyle olmuyor.
Model tutmazsa üzülürüm diyor hocam.
Siz üzülürsünüz ama biz e, gerçekten mağdur oluruz. E, burası deneme tahtası değil. Burası e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Lütfen denemelerinizi kendiniz kendi üzerinizde yapın. Vatandaşın üzerinde yapmayın deyip buradan bir serzenişte bulunalım. E, artık tepkili konuşmaya başlıyoruz. Gerçekten biz de vatandaşız, biz de alışveriş yapıyoruz, biz de para kazanıyoruz. Hayatın içindeyiz biz de. E, o yüzden bir an evvel deneme tahtası olarak ülkeyi kullanmaktan vazgeçmelerini rica ediyoruz burada. Ee, sürekli bir bahane, dış güçler, iç, içeride manipülasyonlar ama baktığımız zaman manipülasyonu o zaman Merkez Bankası mı yapıyor diyeceğiz. Yani piyasaya parayı süren Merkez Bankası'ydı. Dalgalanmaya sebep olan da Merkez Bankası'ydı.
Çok ilginç hocam. Aslında Türkiye bir tuzağa mı düşüyor sorusu aklıma gelmiyor değil. Çünkü dört buçuk milyar dolar e, çok büyük bir para aslında. Belki rakamı telaffuz ederken çok büyük gelmeyebilir ama öyle büyük bir para ki bunu şöyle bir e, hesaplamaya kalksak inanın o parayı harcayacak yeri bulamayız bir yerde. Ama baktığımız zaman Merkez Bankası'nın üçüncü müdahalesiyle birlikte bu rakam telaffuz edilmeye başlandı. Bu rakam harcandı. Şimdi e, sürekli deneyecek, piyasa sürekli deneyecek. on dört tarafını bugün belki de yine bir müdahale gelecek ve yine bir e, satım yönünde işlem yapılacak, bir müdahale gelecek. Peki bu parayı harcamak nereye vardıracak bizleri? Rezervimizi aslında böyle eritiyoruz. Yani döviz gelecek derken kendi elimizdekinden oluyoruz.
Evet, üstelik olmayan rezervi harcıyoruz. Merkez Bankası'nın rakamları ortada. Yani bunu Merkez Bankası kendisi veriyor bu rakamları. Biz e, ortaya atmıyoruz. Sizin rezerviniz eksi otuz yedi milyar dolarda ki Türkiye'ye eksi rezerv diye bir kavram da öğrettiler. Yani e, burası sıkıntılı. Olmayan rezervi satıyoruz ki bu işin sonu yok. Yani bazıları dibi gözükmeyen kuyu diyorlar ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani her kuyunun bir dibi vardır.
E, şu beklenti varsa, dibe değdikten sonra daha hızlı bir şekilde yukarı çıkarız beklentisi varsa öyle de olmaz. Çünkü ciddi derecede aşağı doğru gidiyoruz. Bakın rakamlardan hiç konuşma fırsatımız dahi olmadan bu konulara girdik.
Evet.
Çünkü gerçekten artık rakamların konuşulacak bir tarafı da kalmadı. Bakın çok enteresan bir cümle okuyacağım size. Sayın Şefik Çalışkan. Bu ismi çok fazla bilen olduğunu düşünmüyorum ama on sekiz Kasım'da bu yeni ekonomi modelini yazan, raporlayan kişi. Şöyle bir cümle kullanıyor, nedenini kullanıyor. Parasının değerini, parasının değerini düşük tutan ülkelere karşı yerli üretimi ve istihdamı koruma modeli diyor. Bu nasıl bir açıklama? Bunun bilimsel bir karşılığı yok. Sizin gümrüğünüz yok mu? Gümrük vergileri uygulayarak bunu engellemeniz gerekiyor. Yani burada ben daha da çok paramın değerini düşüreceğim şeklinde bir politika olabilir mi? Ben bunu, bunun neresini yorumlayayım? Bu, yani şu cümlenin neresini yorumlayalım? Soruyorum. <laughs>
Nasıl cevap vereyim hocam ben şimdi? <laughs> Çünkü yorumlanacak bir tarafı yok. Gerçekten çok tehlikeli cümleler kuruluyor. Aslında Nebati'nin cümleleriyle hemen hemen aynı eksen.
Yıllarca haykırdık. Koskoca tekstil devi firmalar tekstil işini bıraktı, inşaat işine girdiler. İthalatla büyüme modeli bizi felakete sürükler, inşaatla büyüme modeli bizi felakete sürükler diye yıllarca haykırdık, vatan haini ilan edildik. Yani şu anda e, bunu hatırlarsanız ben çok fazla söylerim. Çin'in parasının değerinin neden düşük olduğunu defalarca söyledim. Bakın şu an yuan değerlenmeye başladı. Çin hükümeti önlem almaya başladı ve Çin'in Merkez Bankası'nda üç nokta iki trilyon dolar para var.
Rezerv var.
Buna rağmen yuanın değerlenmesine izin vermiyor. Amerika'dan daha zengin bir ülke Çin. Biz Çin modeli uygulamıyoruz. Biz başka bir şey uyguluyoruz. Çünkü Çin üretim yaptı. Halkada sistemim var. Hala arkadaşlarımız dışarıda röportaj alırlarken çıkar telefonunu diyen o yaşlı amcalara, yaşlı teyzelere de sistemim var. Yani çıkar telefonunu değil. Biz yıllarca Türkiye'ye en az elli milyonluk bir te- cep telefonu pazarı. Biz iPhone'undan Samsung'una bunlara gelip buraya fabrika kurun demedik. İthalat yaptık. Çünkü paramız çok değerliydi. Reel efektif döviz kurunu hatırlayın. yüz dört yüz beşlerdeydi. Çok ciddi derecede değerli paramız varken ithalatın artacağı ekonomiyi, iktisatı çok az bilen bir insan bile çok rahatlıkla kavrar. Burada alacağınız önlem paranızın değerini düşürmek değildi. Gümrük vergileri koyup Türkiye'de üretilmesini teşvik etmekti, desteklemekti. Ama bugün markete gidin, yeşil mercimek alın, arkasını çevirin, belki Türk markası görürsünüz ambalajın, ambalajın üzerinde ama arkasını çevirin, menşei Kanada, Kanada yazıyor. Yani biz ambalajlıyoruz. E bu dakikadan sonra siz Çin modeli diyorsunuz. Nerede üretmeyi düşünüyorsunuz? Fabrikanız mı var?
Matbaacı arkadaşlarımla görüşüyorum, kağıt yok. Bir yere girip e, deneyin yani metal kutu içerisinde bir içecek türü isteyin, yok. Cam şişeler var, karton kutular içerisinde var ve ellerinde çok az stok var. Çünkü teneke, e, teneke kutu yapılmıyor.
Yani şunu,
Alüminyum fiyatları arttı. Yani sizin Çin modelini uygulamanız için bunu önceden hazırlamış olmanız gerekiyordu. Birdenbire paranızın değerini düşürmek Türkiye'yi kurtlar sofrasının önüne atmak oldu ki gördük iki buçuk milyar dolarımız dün buharlaşıp uçtu. Nereye gittiğini de bunun açıklamasını yapması gerekiyor. Yani sonuçta bir ihale yapılıyor. Bu ihaleye giren firmalar var. Finansal firmalar ya da kimse, kimler aldıysa bunun da açıklanması gerekiyor. Şimdi dolar alan halk suçlanıyor. Vatana, vatana ihanetle suçlanıyor. Yani parasını enflasyona korumak için gidip döviz bürosundan yüz iki yüz dolar alan vatandaşa ihanet vurgusu yapılıyor ama buradaki alımı hangi firmalar yaptı, kimler yaptı, bunların açıklanması gerekiyor. Ama kimleri görüyoruz biz ekranda? Profesör Doktor Murat Karataş'ı görüyoruz. Murat Karataş'ın ekonomiyle ilgili alanı nedir? İlahiyatçı. Ne diyor bakın. Hem tüketicilerimiz hem satıcılarımız açgözlü olmazsa arz talep dengesi sağlanır, ekonomi düzelir diyor. Ben bu dakikadan sonra neyi yorumlayayım? Yani bununla ilgili ben de sorular <laughs> yöneltiyorum. Nas'la, Bakara'yla, Felak'la bunlar bizim dinimizin gereği ama konu bu değil. Konu Murat Karataş'ın yorumlayacağı kadar basit bir konu değil. Milyonlarca insanın geleceği, hepimizin çocuklarının geleceği söz konusu. Türkiye yavaş yavaş eriyor. Uçurumdan aşağı gidiyor ve e, bir şekilde buna dur denilmesi gerekiyor. Ekonomi yönetiminden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan da buna dur demesini bekliyoruz. Vatandaş arkasında duruyor. Yani sokak röportajı yapan arkadaşlarımızdan, kendi söylemlerimizde, kendi görüşmelerimizde de görüyoruz. Halk hala Cumhurbaşkanımızın arkasında. Ama bunu terse götürmemesi gerekiyor.
şimdi ihracatı artırmak diyoruz. Ancak bu, bu modelle birlikte, bu politikalarla birlikte var olan ihracatımız da gidecek hocam. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, bakın dün e, televizyonda sürekli takip ediyorum. Kaynağım olmadığı için söyleyemem ama Gümrük Bakanlığı'nın cevap vermesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. İthal edilen ürünlerin gümrükte bekletildiği ile ilgili söylemler var. Yani bu senenin ithalat rakamlarına girmesin diye Ocak ayını bekleten süreç var. Gümrük Bakanlığı'nın buna cevap vermesi gerekiyor. Bakın kamu kurumlarının soru işaretleriyle olduğu bir dönemde şeffaf bir şekilde biz bu kurumların yetkililerini ekranlarda görmek ve bunların cevabını almak istiyoruz. Bakın bu dedikodular siz cevap vermezseniz gerçek mi acaba soru işaretini doğurur. İhracat yapıyoruz evet ama biz her zaman vurgu yapıyoruz ithalata. İhracat ithalatın nasıl önüne geçti? Biz burada konuk ağırlıyoruz. Konuk da ağırladık.
Nedendi? Türkiye'nin ihracatının artmasının sebebi T L'nin değerinin düşmesi değil, tedarik zincirindeki kırılmalar Çin'e karşı avantajlı. Hayır. Türkiye'deki ihracat artışının sebebi yüzde doksan beş T L'nin değersizleşmesidir. Bunu ekonomiyi birazcık bilen insan bilir.
Türkiye'nin ucuzlaması yani.
Kesinlikle Türkiye'nin ucuz olması. Ben ısrarla fark ediyorsunuz, BIST yüzle ilgili konuşmuyorum.
Evet. BIST yüz.
Çünkü realist bir durum yok ortada. Şu an Türkiye batan geminin malları şeklinde şirket hisselerimiz bedavaya gidiyor şu anda. Ben parasını, paradan para kazanan insanlar çok mutlu olabilirler. Ama benim için bu beka meselesidir. Vatanseverlikle alakalıdır. Borsanın yükselmesini ben pozitif karşılamıyorum şu anda. Hangi firmaların e, hisseleri yükseliyor? Her gün yeni bir firma giriyor borsaya. Bunların yükseliyor. Mevcutta değil. Giren firmalara bakın. Borsada olduğu için ismini söylememde bir sakınca olduğunu düşünmüyorum.
Elbette.
Gelecek Varlık Yönetim Şirketi borsaya açıldı. Nedir bu varlık şirketi?
Nedir?
Bankalarda tahsil edilmesi imkansız olan borçları bilançosunu rahatlatmak için sattığı şirketler. Yani banka uğraşmış, tahsil edememiş, avukatlar alamamış, haciz yöntemiyle alınamamış. Bankada artık bilançosunda yük oluşturuyor bu rakamlar. Varlık şirketi geliyor yüzde birine, yüzde birine. Buradan varlık şirketlerine borçlu olan izleyiciler varsa da bunu altını çizerek söylüyorum. Yüzde birine bu varlıkla borçları satın alıyor. Nasıl alıyor? Borsaya giriyor, hisselerinin bir kısmını açıyor. Buradan elde ettiği kaynakla gidip banka bilançolarındaki batak kredileri alıp insanlara farklı yöntemlerle bu parayı, insanlardan farklı yöntemlerle bu parayı tahsil etmeye çalışan şirketler. Borsamız için de bu tarz şirketler varken ben bu rakamın yükselmesini hoş karşılamıyorum, hazmetmiyorum.
Peki. Hocam aslında e, dolar kurunun on dört lira seviyelerinde olduğunu görüyoruz ama swap anlaşmaları oldu biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte ve bu swap anlaşmalarında Türk lirasının değeri yirmi iki lira olarak belirlendi.
Evet.
E, hemen bununla ilgili bir YouTube kanalında, Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalında bir video getirelim ekranlarınıza ve işte Cüneyt Özdemir'e e, Dünya Gazetesi'nden Şeref Oğuz'un katıldığını görüyoruz ve arkadaşlar sesi açabiliriz.
Evet, e, Katar'la swap anlaşması yaptık. Hani biz onlara lira vereceğiz, onlar bize e, kendi paralarını verecek. Orada da tabii değiş dokuş sırasında bir ölçü almak durumundasınız. Kaç liradan bunu yapacağımızı. Ve bu önümüzdeki dönemde swap anlaşması bitene kadar e, geçerli olmak üzere e, Türk lirasını yirmi iki liraya sabitlemişler. Yani beş yıl mı, bir yıl mı belli değil. O da belli değil. Ama bunun şuyu vukuundan beter derler ya, bunun e, ortaya çıkmış olması piyasalarda bir anda çıtayı yukarı çıkardı ve şimdi herkes e, acaba yaptığım anlaşmaları, daha yeni imzaladığım anlaşmaları bir kez daha yapabilirim. Buna kontratlar dahil, e, dış ticarete alımlar dahil ve başka bir sıkıntı var. Az önce çok güzel onu
Peki. yirmi iki lira diyor Sayın Hocam. Ee, Şeref Oğuz Dünya Gazetesi'nden. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani swap anlaşmasında Türk lirasının değeri yirmi iki lira olarak değerlendirilmiş. Nasıl görürüz?
Ee, bunu <clears throat> yorumlayacağım ama şununla da birlikte birleştirerek yorumlayayım. Sabah e, Sayın Gökhan e, Kayış'ın programında da şöyle bir cümle vardı. Malzeme almaya giden firmalar, ithalatçı firmanın veririm ama kuru on dokuz lira yazarım dediğini belirtiyor. Yani böyle de söylemler var. Şimdi piyasada biz bunu nereden görüyoruz? Merkez Bankası kurları üzerinden görüyoruz ama realitede farklı kurlar dönüyor. Bir de baktığımızda Sayın Şeref Bey bunu söylüyorsa kaynağı vardır.
Muhakkak.
E, muhakkak ki vardır. yirmi iki lira alınıyor olması aslında devletin e, kuru artık yirmi iki lira gördüğü anlamına gelir. Bunu geçtiğimiz dönemlerde de yaşadık. Dolar kuru yedi lira civarlarındayken özellikle köprü geçişlerinde kurun on bir lira alındığını görüyorduk. E, kur e, T L'nin on bir lira olarak alındığını görüyorduk. Yani baktığımız zaman şimdi de yirmi iki lira alınıyor. Yani iki farklı kur var şu anda.
Yani şunu demek mümkün, Merkez Bankası ne kadar müdahale ederse etsin piyasa bir şekilde fiyatlıyor.
Şunu da soralım. <laughs> Doğru. Merkez Bankası neden müdahale ediyor? Yani şu an gerçekten Merkez Bankası eğer ki orada yirmi iki lira alıyorsanız kuru, neden doları on dört liranın altında tutma çabanız ne, neden? Yani kaynaklarımız nereye gidiyor? Neden müdahale ediyorsunuz? Madem orada yirmi iki lira belirlendi. Şu anda bunun Türkçesi nedir biliyor musunuz? Tefeciden para almak. Yaptığınız swap anlaşmaları tefeciden para almaya gitmiş, dönmüş. Evet, bütçe görüşmeleri yapılıyor. Biz önümüzdeki yılın bütçe görüşmeleri şu an mecliste kavga, kıyamet bir şeyler oluyor. Yani ben artık ciddiye almıyorum, bu kavgaları da ciddiye almıyorum. Peki bu bütçede, önümüzdeki yılın bütçesinde dolar kuru kaç lira yazıyor? Yani dolar kuru belirlenmeden bütçe yapılır mı?
Nasıl belirliyorlar?
Nasıl belirlediniz? Yani orada yirmi iki liraysa burada on dördün altında bir rakam görüyoruz, bazen üzerine çıkıyor. Reel e, piyasada yani ticarette on dokuzlar konuşuluyorsa bütçede dolar kuru kaç lira yazıyor? Yani ya gerçekten e, hayatımın yirmi yılını verdiğim bir konu bu ekonomi benim. Eğitim hayatım, iş hayatım ve bir vatandaş olarak da her zaman dile getiririm. Yani beş yaşında bir çocuğun bile ekonomi bilgisi vardır aslında farkında olmadan.
Evet.
Bir bütçesini yönetir, harçlığını yönetir. E, hayatımın yirmi yılını verdiğim konuda kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Net bir şekilde bunu söyleyeyim.
Pekala. E, Sayın Hocam, vaktimizin sonuna geldik. Aslında söylenecek çok şey var ama siz çok güzel özetlediniz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Evet, böylelikle B B N Finans programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine saatlerimiz on otuzu gösterdiğinde burada olacağız. Hoşça kalın.